20 yıllık AK Parti iktidarında Erzurum'da il başkanlarıyla çalıştım bir gazeteci olarak. Hepsiyle hemen hemen diyalogumuz var, samimiyetimiz var ve hepsi Erzurum adına bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ama son dönemde görev yapan Erzurum AK Parti İl Başkanı Avukat İbrahim Küçükoğlu'nun bir söylemi var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Sayın Küçükoğlu'nun yaptığı bu söylem bence Erzurum'da dikkat edilmesi ve ele alınması gereken bir konu. Çünkü Erzurum'u çok yakından ve olumlu noktada ilgilendiriyor. Bu noktada da Sayın İl Başkanı'nı ben tebrik ediyorum. Kendisi geçtiğimiz günlerde gazetecilerle bir basın toplantısı yaptı ve gazetecilere lütfen Erzurum'un sorunlarını ve çözüm önerilerini anlatın dedi burada. İl Başkanı'nın bu yaklaşımı çok önemli çünkü Erzurum'da problemleri biz biliyoruz. Bunları defalarca dile getiriyoruz ama maalesef bir çözüm bulamıyoruz. İl Başkanı şimdi bunun peşinde Sayın İbrahim Küçükoğlu vatandaştan, sivil toplum kuruluşlarından, kamu kurumlarında bunu istiyor. Lütfen sorunlarınızı dile getirin ama aynı zamanda da çözümleri de üretin. Bize bununla gelin çünkü biz artık Erzurum'u kalkındırmak için elimizden gelenin her şeyini yapacağız diyor. Eğer sizin de bir çözüm öneriniz varsa, eğer sizin de bir öneriniz varsa Erzurum'un kalkınması ile ilgili, Erzurum'un bir adım daha öteye gitmesiyle ilgili fikirleriniz varsa lütfen bunu da yorumlarınızda bizimle paylaşın. Paylaşırsanız ben bunu il başkanına da direkt ileteceğim ya da Erzurum AK Parti İl Teşkilatı'nın internet sayfasına girip hatta telefonla arayıp kendinizi tanıtıp fikirlerinizi ve çözüm önerisini de kendilerine iletebilirsiniz. Vatandaş olarak mutlaka yapılması gereken şeyleri biliyorsunuz. Bunları kahvehanelerde kendi aranızda zaten konuşuyorsunuz. İşte Avukat İbrahim Küçükoğlu'nun istediği şey bu. Erzurum'un kalkınabilmesi için vatandaş ne istiyor, neyi eksik görüyor, bunu bize bildirsinler. Biz de bu noktada çalışmalar yapalım diyor. Aynı zamanda zaten sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy gezip vatandaşlarla da görüşüyor. Erzurum'un şu ana kadar bence gelmiş geçmiş en iyi il başkanlarından bir tanesi Avukat İbrahim Küçükoğlu ve kendisine de bir vatandaş olarak destek olabilirsiniz. Bir vatandaş olarak siz de Erzurum'da söz hakkına sahip olabilirsiniz. Fikirlerinizle, önerilerinizle bu şehrin gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz.